Aman da aman, hemen tuzunu ilave edeyim. Nane de girince misler gibi koktu. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere bu yaz aylarında yapabileceğiniz nefis bir çorba tarifi vereceğim. Bizim Elazığ'ımızın yöresel lezzetlerinden olan ayranlı çorba tarifi. Böyle bu mevsimde yapıp buzdolabına attığınızda soğuk soğuk içerseniz mükemmel bir lezzet. Yapımı da oldukça basit. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Ayranlı çorbamız için akşamdan buğdayımızı temiz ayıkladıktan sonra güzelce birkaç kez yıkayalım. Aynı işlemi nohutumuz için de geçerli. Bunları akşamdan üzerini geçecek kadar su koydum ve ıslattım. Sabah kalktığımda da nohutumu düdüklü tenceremin içerisinde güzelce üzerini geçecek kadar su koydum ve haşladım. Lokum gibi oldular nohutlarım. Şimdi buğdayımı da temiz suyunu süzdüm, yıkadım. Şimdi düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. Aşurelik buğday kullanıyoruz. Tabii biz Elazığ'da buna dövme deriz. Bu arada benim dövmem de Elazığ'dan geldi. Canım annem kendi elleriyle hazırlamış. Biz köyde Elazığ'da dövmemizi, bulgurumuzu kendimiz hazırlarız. Şimdi aldım içerisine dövmemi ve üzerini geçecek kadar suyumu koyuyorum. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Biraz fazla su koyalım. Yani üzerini geçecek kadar dedim ama bakın şimdi size göstereyim. Bu arada ölçü veremiyorum çünkü daha az yaparsınız veya daha çok yaparsınız. O yüzden kendiniz ayarlayın. Az yapacaksanız buğdayını, nohutunu az koyarsınız, suyunu da az koyarsınız. Şimdi ben biraz daha su ilavesi yapacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi hemen şöyle tekrardan bir karıştırıyorum ve düdüklü tenceremin kapağını kapatacağım. Ocağımın üzerine alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısacağım ve aşurelik buğdayım yani dövmem iyice lokum gibi olana dek güzelce haşlayacağım. Arkadaşlar düdüklü tencerede yapmak zorunda değilsiniz. Bunu da böyle belirteyim. Normal tencerede de bu işlemi yapabilirsiniz. İkisiyle de çok güzel oluyor. Hemen ben ocağımın üzerine atıyorum ve dövmemi haşlamaya bırakıyorum. Dövmem çok güzel bir şekilde haşlandı. Bakın lokum gibi oldu. Kesinlikle süzmedim. O kendi içindeki suyla birlikte şimdi diğer malzemelerimi karıştıracağım. Benim canım annem de hep bu şekilde yapardı. Böyle süzüp yıkamazdı ki lezzeti içerisinde kalsın. Şimdi bunun ilk sıcaklığı gitti. Böyle yine de biraz sıcak ama ilk sıcaklığı gitti. Biraz dinlendirdim. Şimdi içerisine haşlanmış olan nohutumu katıyorum. Tamamen lokum gibi nohutum haşlanmış. İçerisine döktüm. Şöyle bir karıştırıyorum. Burada da yoğurdum vardı arkadaşlar. Yoğurdumu güzelce tel çırpıcıyla güzelce çırptım. Daha sonra suyla biraz açtım. Yani ayran özemesi yaptım. Ve şimdi onu içerisine döküyorum.
Yeteri kadar dökeceğiz. Çok sulu da olmayacak, çok katı da olmayacak. Şimdi ayranımı döktüm. Burada hemen tuzum var. Tuzumu ilave edeceğim. Tuzumdan önce hazırladığım anuğumu dökeceğim. Arkadaşlar biz Elazığ'da naneye anuh deriz. Mis gibi tat verir, lezzet verir. Onu da böyle kıymıştım. Şimdi içerisine hemen döküyorum. Bir demet katabilirsiniz. Ama tabii tekrar söylüyorum, az yapacaksanız çeyrek demet katarsınız. Yok benim gibi çok yapacaksanız da bir demet de katabilirsiniz. Çorbayı yaptıktan sonra böyle buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında üç dört gün boyunca hiçbir şey olmadan afiyetle yiyebileceğiz. Aman da aman, hemen tuzunu ilave edeyim. Nane de girince misler gibi koktu. Şimdi tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Arkadaşlar ben de kendi damak zevkimize göre bir de çorbamın yoğunluğuna göre, yani çokluğuna göre ayarlıyorum. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. İçini göstermek istiyorum. Bakın iyice karıştıralım ki böyle kıvamlı olsun. O aşurelik buğdayı yıkamadığım için, süzmediğim için böyle helleli olur. Yani lezzeti içinde kalır. Daha da çorbanız güzel olur. Bakın kesinlikle yoğurtta kesilme falan olmuyor. Benim yaptığım gibi yaparsanız misler gibi oldu. Şimdi zaten kaseye doldurup sizlere yakından tekrardan göstermek istiyorum. Şu düdüklü tenceremden de bir boşaltayım ki daha da böyle kıvamını göresiniz sizler de. Çorbamı boşalttım. Şimdi sizlere kıvamını tekrardan bir göstereyim. Bakın o kadar güzel, muhteşem, bol naneli, bu yaz aylarında yapabileceğiniz şahane bir çorba. Mutlaka denemelisiniz. Eğer nohut sevmiyorsanız içinde sade aşurelik buğdayla da hazırlayabilirsiniz. Benim annem bazen böyle sade aşurelik buğdayla da hazırlıyordu. Şimdi ister hemen şimdi yiyebilirsiniz, isterseniz dolaba kaldırıp soğuk soğuk da içebilirsiniz. Zaten bu soğuk içilen bir çorba. Muhteşem bir lezzet. Bizim Elazığ'ımızın yöresel lezzetlerinden ayranlı çorba deriz biz buna. Mutlaka deneyin. Denerseniz, beğenirseniz yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.